Selamlar. İyi akşamlar. Neflerim. Bir de şöyle bakalım. Bugün gaza geldim. Astrolojik olarak sizin ruhunuz şu an ne durumda? Şöyle söyleyeyim. Her şeyin anahtarı sizde. Yani moraliniz bozuksa, sorunlarınız varsa, bütün bunları siz karar vereceksiniz. Kendinizi kilitlenmiş hissediyorsunuz. Kendinizi çok büyük bir potansiyeli var. Hani o kadar ki size şans getiren durumların farkına varacaksınız. Bazı insanlar sorunları yüzünden kendinin farkına varamıyor. Siz artık bunun farkına varacaksınız. Evdeki sorunlardan, çocuklardan ya da bilmem nelerden. O kadar ki sizi e, derin bir değişim bekliyor. Hayatınızda belki de evlisiniz, belki de berabersiniz. Çok iyi kişi size e, aşağılamış olabilir. Sizi e, çok boş görmüş olabilir. Hayır. Siz şu an potansiyelinizin farkındasınız. Ve bunun üzerine gideceksiniz. Derin bir değişim bekliyor sizi. Neflerim. Sıra ikinci videoda. doksan.